Hatta şu motorcu şöyle geçelim. <laughs> Oğlum bana mı çalıyor lan?
Oha, oha selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka sen ne yaptın ya?
İyi, ne yaptın?
Oğlum <laughs> yanından uçtu. <laughs> Dedim ne kuş geliyor sandım. Ben orada düşeceğim diye yavaşladım. Sen sen
Scooter lazımsa satıyoruz biz de. Scooter var, scooter.
scooter mı satıyorsun?
Ha, sıfır scooter var.
Dükkan var ne?
Olduğu için. Aha.
Kanka o zaman gidek mi? Versene bana bir tane.
Taksit hepsi geçmez de.
Gel fiyatlara bakalım ya.
Gel. Tamam. Ver istersen bunu bana ver, bunu bir test et.
Sen sürebiliyor musun?
Sürerim canım, ne var ya.
Gel.
Ama bak düşme ha bak.
Kanka bu motor gibi değil. Buradan gaz vuruyoruz değil mi?
Ha?
Bu ne lan?
Böyle çok garip lan oturunca, sürekli ayakta gidiyorum ya.
Kanka ben bunu buraya böyle koyayım mı?
Koy koy.
Oğlum bu... Kanka bu fena bir şey ya.
Gel gel, daha neler var içeride bir gör.
Yemin...
Sen ne iş yapıyordun?
Kanka ben sosyal medya işletmelerine hizmet veriyorum. Bir de içerik üreticisiyim.
Sosyal medya, tamam gel bizim işimize yarar.
Aynen. Tamam. Burada çok şey var, scooter var ha.
Var var, bunlar az hali. Burası scooter cenneti.
Vay, scooter burada.
Tabi tabi.
Çok iyiymiş ya.
Arkada servisimiz var.
Bu arkada mı?
Aha. Kolay gelsin.
Tamam, görevli personel.
Çalışıyorum. Küçükten başla büyüğe kadar.
Ha, ilk bir yetişeyim.
<laughs> Yok yok, şaka yapıyorum. Bu çok küçük gelir sana.
O, o büyüktü kanka, o biraz düşecek.
Tabii canım, bunları alabilirsin.
Bu ne kanka?
Alabilirsin. Bu Onvo'nun R X dört serisi. İstersen Harley scooter'lar var.
Suya dayanıklı olanlar hangisi? Hep görüyor.
Suya dayanıklı bunlar. Ha, kısacası bizde on beş binden başlıyor, doksan bine kadar scooter'ımız var. Hani sen ne düşünürsün bilmiyorum.
Kanka ben sana teklif yapacağım.